Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kanalda neler yapacağımızı yapacağım. Birazcık kısa bir video olacak sizi sıkmamak için. Şimdi bu kanalda yeni bir kanal bu kanal. Bu kanalda işte yeri gelecek FIFA oynayacağız. Yeri gelecek balık tutmaya çıkacağız. Tabi tatillerde bu balık tutma şeyleri fazla olur ama çok böyle seneden seneye işte atıyorum 15 video falan böyle olacak şeklinde olacak. İşte yeri geleceğiz FIFA oynayacağız. Yeri geleceğiz GTA 5 oynayacağız. Yeri geleceğiz işte troll yapacağız. Yeri geleceğiz. Yeri gelecek işte kanalları eleştireceğiz. Yeri gelecek mesela işte ne bileyim yarışmalar düzenleyeceğiz. Yeri gelecek ekip kuracağım. Ekip kurabiliriz belki. Ben çok istiyorum ama daha kimseye söylemedim. Yani belki çok istediğim bir şey aslında benim ekip kurmak. Yeri gelecek dalışlar yapacağız sizlerle birlikte. İşte yeri gelecek karşılaştırma yapacağız. Yeri gelecek işte dalışlarda bulduğumuz şeyleri biliyorsunuz, dalış yapınca bir şeyler bulunuyor. Yani ben en azından çok fazla buldum. Nasıl fazla buldum dersen dalış yaparken rastgele 100 lira buldum. Küpe buldum falan böyle. Çok garip şeyler olacak. Bunların dışında editler yapacağız. Kuzenimle videolar o gelecek. O olacak, bu olacak. Bugünlük tanıtım videomdan bu kadar olsun. Sizi çok sıkmak istemiyorum ama şunu da söylemeyi unutmayın. Eğer benim kanalımdaki bu içerikleri izleyecekseniz, bu içerikleri seviyorsanız, bunları böyle şeyleri izlemek istiyorsanız abone olun. Yani şey demeyin evde ya bu video çekiyor ben izliyorum da. Tam eğleniyorum ben bu video çekerken ama yani ya benim ilgi alanım değil demeyin diye bunu diyorum. Buradan abone olup buradan like atıp buradan da bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada yine söyleyeyim. Benim kanalımı izleyecekler abone olsun. Like atsın ve izlesin. Görüşürüz.